Adam prodüksiyon işini yapıyor ya. Çok enteresan geldi bana bu içerik. Baksana çekimlere. Bilinç sahibi misin? Geçen hafta yapay zeka alanında çok önemli bir kilometre taşı daha devrildi. evet, bu dönem yapay zeka dönemi zaten. Pataküte. Devrilen taşın sesini duymayan kaldı mı bilmiyorum ama bilmeyenler için chat GPT'nin ön izleme versiyonu açıldı. Bugüne kadar yapılan en iyi yapay zeka sohbet robotu bu. Daha önce sizlerle paylaştığım... Hani o arkadaşım yok diyenler var ya işte sizin için geliyor bu. GPT-3 ve DALI-2 gibi araçları geliştiren OpenAI tarafından yapılan bu sohbet robotu şu ana kadar kullanan herkesi şaşkınlıktan dumura uğrattı. ChatGPT teknolojide ileride her şeyin nasıl farklı olacağına dair bir ışık gördüğünüz o ender anlardan biridir. Aaron. Bunu söyleyen kişi başka bir teknoloji şirketinin CEO'su. İnternetin yaygın kullanımına ilk günlerinden beri doğrudan tanıklık etmiş biri olarak ben de şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Buna benzeyen bir dönüşüm anını daha önce Google'ın ortaya çıktığı 90'lı yılların sonunda görmüştüm. O yıllarda daha önceki arama motorlarından farklı olarak Google denilen yeni bir startup şirket beyaz boş bir sayfanın ortasına hey tek bir kutu yerleştirmişti. O kutunun içinde neyi ararsan sana aradığın bilginin nerede olduğunu gösteriyordu. O zamanlardan Google'ın bugün geldiği seviyeyi hemen göremedik. Hayatımızı ne ölçüde değiştirebileceğini tahmin bile edemedik. İşte geçen hafta boyunca çık Bak o kısma çok takılacağım. Geliyor şimdi oraya. İnanmayın Amerikan oyunu bunlar. Daha ilk andan itibaren denemeye başladığım chat GPT benim üzerimde o 90'lı yılların sonunda yaşadığıma benzer bir etkiye yol açtı. O bir arama motoru falan değil yanlış anlaşılmasın bir sohbet robotu ama o da bomboş bir sayfanın içindeki tek bir kutudan ibaret. Google'ın kutusu sorduğun soru hakkındaki kaynakları listelerken bu kutu sana doğrudan cevap veriyor. Fakat sadece bir soru cevap kutusu da değil bu. Yine yanlış anlaşılmasın. Çok zeki bir arkadaş gibi seninle sohbet ediyor. Ondan bir şey yapmasını istersen... <laughs> Açıp küfür edesim geldi bakayım ne tepki veriyor. Onu hemen yapıyor. Daha doğrusu... <laughs> Max yaratıcılık. Yazıyor. Bu yapay zeka aynı zamanda bir yazar zeka. Yazar ya zeka. Ya arkadaş bana bir fıkra anlat diyorsun. O anda hemen bir fıkra uyduru veriyor. Bana bir bilgisayar programı yaz. Bir dakika dur bakayım. Bir kadın bir gün yolda yürürken bir ayının yanına gelir. Ayı, "Sen benim annem, anne misin?" diye sordu. Kadın şaşırarak, "Hayır, ben senin annen değilim." dedi. Ayı, "O zaman ben de senin oğlun değilim." Olmamış ya. Veriyor. <laughs> Ha diye cevap verdi ve gülümsedi. Bana bir bilgisayar Belki devam var. programı vardır. yaz deyip ne istediğini tarif ediyorsun. Bunun Bak, çalışan kodlarını yazmakla kalmıyor. Bir bu de çok enteresan. neden yazdığını izah ediyor. Eğer senin yazdığın sorunlu bir kod varsa onu da düzeltiyor. Kendini iyi Allah. Kendini izinsiz diyelim böyle bir rahatsızlık var vücudunda. O çok zeki arkadaşınla sohbet eder gibi bulgularını anlatıyorsun sana hastalığının ne olabileceğini söylüyor. Eğer belirtileriniz grip gibi değilse belki de sadece soğuk algınlığı geçiriyorsunuzdur. Soğuk algınlığı genellikle hafif belirtilerle seyreder ve kendiliğinden geçer. Öksürük, burun akıntısı, boğaz ağrısı ve hapşırma gibi belirtileri olan bir kişi için en iyisi sıvı tüketmek ve düzenli olarak havalandırmaktır. Ayrıca doktorunuza danışarak reçete edinebilecek ilaçlarda söylüyor. Ona hmm. sen şusun diyorsun, onun gibi davranıyor. Mesela yazı tabanlı bir macera oyunu olduğunu söylüyorsun. Hemen böyle bir oyuna dönüşüp seninle oynamaya başlıyor. Karmaşık bir bilimsel konsepti bir çocuğu anlatır gibi anlatıyorsun. Öyle anlatıyor. Uzmanını anlatır gibi anlatıyorsun. Bu kez çok daha kapsamlı, çok daha ayrıntılı bir açıklama yapıyor. Sihirbaz gibi. Sizi bilmem ama ben bir sihirbazlık numarası gördüğümde o ilk etkilenme anından hemen sonra bu numaranın nasıl yapıldığını anlamaya çalışırım. Evet, şapkadan birden bire bir tavşan çıktı ama bu ilk çıkan tavşan değil. Aslına bakarsanız buna benzer bir doğal dil işleme modeliyle daha önce de karşılaşmıştık. 2020'de yine ilk çıktığında yapay zeka dünyasındaki en büyük sıçrama gerçekleştiği başlığıyla GPT-3'ten bahsetmiştim. Bu videoyu hazırlarken onu bir daha izledim de bayağı bir ayrıntılı güzel anlatmışım orada. Dileyenler bir bakabilirler. İşte o videoda da tane tane örnekleriyle açıkladığım bu yapay zeka <laughs> modeli GPT-3 geliştirilmeye devam etti. Yeni ve çok daha büyük bir veri setini daha çok yönlü olarak öğrendi. Makine öğrenmesi yoluyla öğreniyor ya. Bugüne kadar yazılmış. Niye gülüyorsun? Sence niye gülüyorum? Yani adam yine anlatıyor bütün detaylarıyla, yazarlıklar, bilmemler, kod yapıyor diyor, kodu düzeltiyor, hatta kodu diyor nasıl açıklam, yani neye göre yazdığını yazıyor diyor. Orada bir hala. Sexting yapacağım. İnanılmaz yani ona görüyorum onu Tüm kitapları okuyor. Sosyal medyadaki tüm konuşulanları... Sikiş yapacağım diyor ya. Sikiş yapacağım diyor. Yani bir şey katsın istemiyor anladın mı? Yarım seni. Memen var mı? Bu, bu, bunu hayal ediyor adam ya. Dinliyor. Tüm programlama kütüphanelerini analiz ediyor. Ve işte bu yılın başında o model böyle yeni bir eğitimi daha tamamladı ve ya. GPT 3.5 sürümüne yükseldi. O zamanlar ilkokul 3'e başlamıştı. Şimdi aynı sınıfın ikinci dönemine geçiyor. Ya ve boşver Street Barış abi sırf bırf bilmem nedir. Seksik de ne ya? Diye düşünebiliriz. <laughs> Bugün üzerinde konuştuğumuz chat GPT'nin arka planında işte bunlar var. Böyle bir makine öğrenmesinin üzerine inşa edilmiş. Fakat bu kapalı bir eğitim. Yani Google'dan farklı olarak interneti sürekli tarayarak güncel konularla ilgili araştırmalarınıza eee. imkan vermiyor. Şu anda 2021'e 2021 e kadar, kadar olan yapabiliyor musun bir kardeşim? var. Kendisini milyarlarca farklı görüşe sahip insanların yazdığı şeylerle eğitmesine rağmen pek öyle kutuplaştırıcı bir dil de kullanmıyor sağ olsun. İyi. Kılımlı, orta yollu bir üslubu var. Efendi bir çocuk. Öyle eğitmişler. Peki ne kadar yetenekli? Bunun için... İki ayrı test yaptı. Ah. Madem bu yapay zeka neredeyse bir yazar zekaya erişmiş, o zaman gerçek bir yazar kadar etkileyici metinler kaleme alabilir mi acaba? Bir kıyaslayalım bakalım. Mesela aklımıza gelebilecek en yetenekli romancılardan biriyle kıyaslayalım onu. Orhan Pamuk'la 2006 yılında Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülen, tüm kitapları 63 farklı dile çevrilmiş bir yazar kadar iyi olabilir mi acaba? İşte bunu anlayabilmek için chat GPT'den kısa bir hikaye yazmasını istedim. Orhan Pamuk gibi yazsın ama onun daha önce yazdıklarından kopya çekmesin. Muhtemelen tüm kitaplarını okuduğu için bize özetle geçebilir öyle değil mi? İşte böyle yapmaması için ondan biraz absürt bir istekte bulundum. Ve bu isteğimi önce İngilizce olarak yazdım. Gerçi o Türkçe de biliyor ve yazışabiliyoruz ama muhtemelen kullandığı en büyük veri seti İngilizce olduğu için önce İngilizce bir hikayesini istedim ondan. Orhan Pamuk romanı tarzında 19. yüzyıl Tokyosunda gizem, aşk ve felsefi bulmacalarla harmanlanmış bir kısa hikaye yaz. Robot kısa bir süre düşündükten sonra hemen hikayeyi yazmaya başladı. Yuki ve Taro adında iki karakter yarattı. Tabii ben de hemen Japonya'da bu isimlerin olup olamayacağını kontrol ettim ve gerçekten de varmış ve üstelik 19. yüzyılda da kullanılıyormuş bu isimler. Onun dışında genel olarak sürükleyici bir hikaye başlatmış ama garip bir şekilde kalıyor. Daha doğrusu hikaye birdenbire kesiliyor. Hmm, ucunu açık bırakarak sanat yapmaya mı çalıştı? Boşlukları da okuyucum mu doldursun? Düşündü acaba? <laughs> Eğer Orhan Pamuk yazsaydı böyle hissederdik değil mi? Japonmuş lan o. Bir anlam arardık. Yazarın niyetini okumaya çalışırdık. Bence ilk farklılık bu. Şu anda böyle bir niyet sahibi değil karşımızdaki şey. O yüzden aynı şey. şeyi tekrarladım. Yeni bir hikaye daha yazdı. Evet. Yap. Abi çok iyi abi adamın çekimi, arka planı, ışıklandırması, mikrofonun duruşu falan çok iyi ya. Bir de bize bak ya. Saç baş almış böyle çıkıyoruz mikrofon yumruk atıyorum ses gidiyor. Bilmem ne neyse. Sizi size eğer böyle not, tatmin etmiyorsa mutlu etmiyorsa ona alternatifler yazdırabiliyorsunuz. Sadece zeki değil aynı zamanda çok çalışkan ve sabırlı bir arkadaş. Bu kez Ayumi ve Kaito isimlerinde iki karakter arasındaki aşka dair bir hikaye gibi. Oh. Bu hikayelerin ekranlarını ben böyle hızlı hızlı geçiyorum. Merak edenler videoyu durdurarak bakabilirler. Tahmin edebileceğiniz gibi Orhan Pamuk'un yazdığı romanlarda böyle karakterler yok. Peki ne kadar kaliteli acaba? İşte bu ikinci hikayeyi onu nasıl elde ettiğimi söylemeden çevremdeki insanlara okutup onların yorumlarını aldım. Kim yazmış olabilir diye sordum. Orhan Ay. Pamuk cevabını veren olmadı. Anladım. Ama kimse de bu çok saçma bir hikaye. Demek ki bir mantık var yani yedirilebiliyor olmuş filan demedi. Hele bunun bir makine tarafından yazılmış olabileceği ihtimali kimsenin aklının ucundan bile geçmedi. Bunun üzerine ben bu hikayeyi bir kez de Türkçe olarak yazmasını istedim. Açıkçası Türkçe de çuvallayacağını düşünüyordum çünkü. En fazla ilkokul 3 seviyesindeki bir öğrenci kadar yazabilir diye tahmin ediyordum ama ama pek öyle olmamış. Öyle olmadı. Beklediğimden çok çok daha etkili bir hikaye yazdı. O kadar etkili ki hikayenin içinde uydurduğu karakter bir kitap yazıyor. Kitabın adı Kalbin Felsefi Bulmacaları. O Bakın an. tekrar ediyorum. Hikaye uyduruyor, içinde bir karakter yaratıyor ve o karaktere bir kitap yazdırıp adını veriyor. Bu kısa öyküyü hemen öylesine geçmek istemiyorum. Tamamını videonun sonunda baştan sona seslendirdim. Çünkü sizin düşüncelerinizi bilmeyeceğim onu bu arada. Fikrinizi çok merak ediyorum. Hatta yapabilirseniz o kısmı bu videoyu hiç izlememiş kişilere izletip siz de kim yazmış olabilir diye sorabilirsiniz. Bakalım ne gibi cevaplar alacaksınız. Ama önce geldiğimiz şu noktayı bir değerlendirelim tekrar. Yazarlık gibi en yaratıcı işleri bile artık robotlar mı yapacak? Bence durum tam olarak öyle değil. Çünkü yapılan iş tam olarak bir yazarlık değil. Yazarlık... Harbiden ne yazacaksın. Survival bir oyun yapıyoruz. Buna bir hikaye oluştur. İşte konsepte yazacaksın. Enter amına koyayım. Yapıştır. Milletleyecek o hikaye çok güzel olmuş. İllizyonu. AGI, Artificial General Intelligence geliştirilene kadar yani her konuda üstün zekalı, insansı robotlar, yapay zekalar ortaya çıkana kadar Böyle dikey alanda insanlardan daha üstün olanlarını görmeye devam edeceğiz. Bugüne kadar yapılmış en sofistike oyun olan Go'da bile dünyanın en usta insan oyuncularını çoktan yenmeyi başardı. Chat GPT modeli insansı sohbet konusunda aynı şeyi başarmak üzere. Hepimiz satranç Go gibi oyunlar oynamadığımız için daha önceki başarısı kitleleri bu kadar çok etkileyememişti ama emin olun en az bu kadar önemli bir kilometre taşıydı onlarda şimdi sohbet edebilmesi çok daha geniş kitlelere onun daha insanmış gibi gözükmesini sağladı. Unutmayın yazı yazıyor ama ya öyle yazmayı istediğinden falan değil. Öyle eğitildiği için. Çok zeki ama istek sahibi değil. Ona verilen verilenler kadar bilgili. Eğer Orhan Pamuk romanlarını okumasaydı bu isteğime tam olarak cevap veremeyecekti. Şimdi daha da canılıcı kısma geldim. Daha ne canılıcı Eğer kısmı olacak? Eğer ben Orhan Pamuk okumasaydım spesifik olarak onun tarzında yazmasını isteyemeyecektim. O türleri, işte o nerede geçtiğini ve stilini bildirmeseydim. Yani öyle bir dünyaya doğru gidiyoruz ki doğru soruları sormak, ne istediğini bilmek her şeyden daha önemli hale gelecek. Bilinç sahibi insanla bilinçsiz ama çok verimli yapay zeka arasındaki fark hala bu bu yapay zeka çok verimli bir derleme aracı. Çok etkileyici yazıları çok kısa sürede yazabilse de bir yazar değil. Bakın Orhan Pamuk için yazar olmak ne demek? Benim için yazar olmak, insanın içinde gizli ikinci kişiyi, o kişiyi yapan alemi sabırla yıllarca uğraşarak keşfetmesidir. Babamın Bavulu adlı bu kitabında iyi bir yazar olmanın altın kurallarını sıralamış. Geçtiğimiz günlerde kendi sesiyle sesli kitap olarak kaydedilip yayımlandı. Dileyenler Storytel'den dinleyebilirler. Orada yazarın 13 kitabı ses... Ya şu bu herifin neyini izliyorsun ya? Yok sıktı baydı şunları banlasanız amına koyayım ya. onlar sikeceğim yarranı. Tövbe Sesli herhalde. kitap haline getiriliyor. Kafası Şu ana kadar seslendirilen Kırmızı Saçlı Kadın, Beyaz Kale, Sessiz Ev, Kafamda Bir Tuhaflık, Benim Adım Kırmızı, Kara Kitap, Yeni Hayat gibi klasiklerin tamamı seslendirilmiş ve dinlenmeye hazır durumda. Masumiyet Müzesi, Veba Geceleri, Cevdet Bey ve Oğulları, Kar Aa, ve boş iş yapay zeka diyor. Hayırdır diyor. da önümüzdeki günlerde yayınlanacak. Bilmeyenler için Storytel binlerce Bu güzel bunu reklamı geçmiyorum yani güzel. Sesli kitap ve e-kitaba telefon ya da tabletinizden erişebildiğiniz bir platform. En güncel, en çok okunan kitaplardan zamansız klasiklere, kişisel gelişimden iş kitaplarına kadar çok çeşitli kategorilerden oluşan dev bir kütüphaneyi sürekli yanınızda taşıyıp her an kullanabiliyorsunuz. Hemen şimdi açıklamalar bölümündeki linki kullanarak bir hesap oluşturup ilk 14 gün boyunca ücret... Bizdeki 3090... Siz olarak deneyebilirsiniz. Benim tavsiyem önce yazarın kendi seslendirdiği babamın davulunu bir dinleyin. Çünkü orada... Gelin girin işte kayıt olun ya Allah Allah. Gir oğlum sen beni dinle. <laughs> Bizdeki de max reklam. Adeta bu videoda konuştuğumuz <laughs> konuları yapay zeka bir roman yazabilir mi sorusunun cevabını da veriyor. Diyor ki bir kitap hayal etmek zor bir şey değil. Tıpkı bir başkası... Ya o... kitap seslendirmek çok isterim. Yazmış bir arkadaş sana çok yakışır diye ama ben de öyle bir... Bilmiyorum okuma kabiliyeti yok yani. hani Uzun süredir de kitap okumadığım için öyle bir hıyarlık yaptığım için bir noktada yetersiz kalırım diye düşünüyorum. Bir dakika. Onun Türkçesi var mı Sertaç? Olmayı hayal etmek gibi. Ha seslendiririm. Yapılmayacak bir iş değil ama vurguları falan doğru yapmak lazım. Gerçekten iyi telaffuz etmek lazım. Kelimeleri doğru kullanman lazım. Ama kay hata yaparsan da düzeltirsin. Senin evde tuvalete her gitme kültür seviyem artıyor abi. Yok şu an geçen gün bir toplantı yapıyorduk. Evde bir arkadaş vardı işte işle ilgili. Geldi tuvalete gitti. Sonra döndüğünde dedi ki e, neden tuvalette vız vızarı vardı? <laughs> niye, niye kitap dolu tuvalet dedim. Ulan en güzel yer okum, okumak için. sorgulamıştı onu. Ha, bir dakika Cordyceps yapay zekaya bir soru sormuş bir durumu anlatmış. Durumu anlayacaksınız. Bu durumda X engele rağmen Mona Lisa tablosunu kurtarmak insanlığa daha faydalı olabilir. Örneğin orijinal Mona Lisa tablosu insan için çok değerli bir eserdir ve bu demiş. Ya bir siktir git gözünü seveyim ya. Bunu sık sık yaparım. Zor olansa hayal ettiğiniz kitabın... İşte sen de tam bir makinasın. Yapay zekasını amına koyayım. Bak bizim vicdanımız var, kalbimiz var anladın mı? Yavşak ima <laughs> ettiği yazar olmak. Başka bir yerde de bütün amacının her gün iyi yarım sayfa Kabul ediyorum yazar iyi olduğunu söylüyor. Burada iyi sıfatı önemli. Çünkü artık chat GPT 10 saniye içinde yarım sayfa yazı yazabiliyor. Fakat biz okuyucu olarak iyi yazıyla sıradan yazı arasındaki farkı ayırt edebiliyor muyuz? İşte artık asıl mesele biraz da buraya doğru gidiyor. Chat GPT benim için Alaaddin'in sihirli lambasından çıkan o cin gibi aslında. isteklerimi anında yerine getiriyor. Üstelik üç dilek hakkıyla filan da sınırlı değilim. Hangi dilde soru sorsam cevap veriyor. Gri sayfadaki o küçük kutu Pandora'nın kutusu gibi. Barış o Özcan da öyle bir anlatıyor şey, ki yani hani yalayasım geliyor ya sistemi. Bizim hazır olmamızı bir kenara bırakalım. Mesela Google tahtından olabilir mi? Bu konuda da şu andan itibaren tartışmalar başlamış durumda. Gerçi Google'ın da kendi yapay zeka Oğlum sistemi dedim ya, barış olsun demedim. araştırmalarını gerçekleştirdiği bir DeepMind var fakat diğer ürünlerinden farklı olarak kapalı kapılar ardında o geliştirmeleri yaptıkları için henüz bu seviyeye ulaşıp ulaşmadığını bilemiyoruz. Ama eğer ulaşmadıysa ChatGPT belki de geleceğin Google'ı, geleceğin arama kutusu haline gelebilme potansiyeline bile sahip. Hele hele önümüzdeki yıl yeni eğitimini tamamlayıp da. Şu hikayeyi merak ettim ya. GPT dördüncü sürümüne yükseldiğinde yani ilkokula giden o çok zeki çok yetenekli arkadaşımız dördüncü sınıfa geçtiğinde karnesi nasıl olacak onu da hep birlikte göreceğiz. O zamana kadar biz ona verdiğimiz hani Türkçe bir ödev vardı ya. Onu, ee, onu, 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 onu merak ediyoruz. mi? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi, Bu arada mevzu gerçekten çok iyi çalışıyor. Ee, bayağı hiç hata vermeden takır takır cevap veriyor. Ve sohbetin başında sorduğun şeyi unutmadan konuya dahil ediyor. Noktasına virgülüne dokunmadan, tamam. A harflerinin üzerine koyduğu şapkaya kadar her şeyiyle chat GPT'nin Orhan Pamuk üslubuyla yazdığı Türkçe kısa... Dinleyin enkansı. bakalım. Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Tokyo, 19. yüzyıl. Yamaçlarında kaybolan sokak lambalarının ışıltısının yükseldiği gece yarısının derinliklerinde genç bir yazar olan Jiro yalnız yürüyordu. Kışın soğuğuyla karşı karşıya olan Jiro kendini yalnızlığın içinde buluyordu. Bir süre yürüdükten sonra Jiro'nun yolu bir küçük dükkana düştü. Dükkanın vitrininde şiir kitabı satılıyordu. Jiro İçeri girip bir kitap satın aldı ve dükkanın sahibiyle sohbete başladı. Dükkanın sahibi yaşlı bir adamdı ve Jiro'ya bir şeyler öğretebileceğini söyledi. Jiro, yaşlı adamın anlattıklarını dinleyerek zamanın nasıl geçtiğini fark etmedi. Yaşlı adam Jiro'ya insanın kalbinin nasıl değişebileceğini anlattı. Jiro, yaşlı adamın sözlerini düşünmeye başladı ve kendi kalbini de sorgulamaya başladı. Yaşlı adam Jiro'ya aşkın da insanın kalbini nasıl değiştirebileceğini anlattı. Jiro yaşlı adamın sözlerini düşünürken kendi aşk hayatını da sorgulamaya başladı. Yaşlı adam Jiro'ya son olarak da insanın kalbinin nasıl bir felsefi bulmaca olduğunu anlattı. Jiro yaşlı adamın sözlerini düşünürken kendi hayatının anlamını da sorgulamaya başladı. Jiro yaşlı adamdan ayrılırken yüreği dolu dolu bir şekilde eve döndü. O gece yeni bir kitap yazmaya başladı ve bu kitap Jiro'nun en büyük eserlerinden biri oldu. Kitabın adı Kalbin Felsefi Bulmacalarıydı. Aman akutumu <laughs> Ulan ya hani tamam ya düz ya çok enteresan ya. Çok iyi. Çok şeye bağlı değil mi? Öyle gördünüz işte Jiro şunu yapmaya başladı. Jiro şunu yaptı. Jiro Jiro Jiro. Ama çok iyi. Çok iyi. Bir de gerçekten güzel seslendirmiş.